Hazreti Şuayb aleyhisselamın duası. Estaizu billah. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hak ve ente hayrul fatihin. Rabbimiz, bizimle kavmimiz arasında adaletle hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın. وَمَا تَوْفِيقِ إِلَّا بِاللّٰهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ. Başarı ancak Allah'ın yardımıyladır. Ben yalnızca O'na güvendim ve ancak O'na döneceğim. Hazreti Şuayb aleyhisselamın peygamber olarak gönderildiği, gönderildiği toplum Medyen halkı, fesada uğramış, sosyal düzeni bozulmuş, insan hakları ihlal edilir olmuştu. Özellikle tartı ve ölçüde, alım ve satımda hile ve sahtekarlık doruk noktaya çıkmıştı. Allah subhanehu ve Teala'ya ortaklar koşuyorlardı. Çoğu mütekebbir, kibirli insanlardı. Özellikle ileri gelenleri, toplumun azgınları peygamberin davetine icabet etmediler. Peygamberi yalanladılar. Yalanlamakla kalmadılar, peygamberi ve iman edenleri kendi putperest dinlerine dönmeleri, dönmedikleri takdirde taşlayacaklarını ve ülkelerinden çıkaracaklarını söylediler. İşte böyle bir ortamda kavminin hidayete yanaşmadığını anlayan Hazreti Şuayb aleyhisselam kavminin teklifini kabul etmedi. Allah'a güvendiğini ve O'na yöneldiğini, başarısının ancak Allah Azze ve Celle'nin yardımı ile mümkün olduğunu bildirdi. Allah Teala'ya yalvardı. Kavminin azgınlıklarını cezalandırması için dua etti. Allah Subhanahu ve Teala da peygamberinin duasını kabul etti ve Medyen halkını korkunç bir gürültü ve depremle helak etti.